Türkiye'nin en fazla yağış alan bölgesi Doğu Karadeniz kıyılarıdır. Rize, Hopa, Çayeli gibi iller yıllık ortalama iki virgül sıfır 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 ila iki virgül beş yüz milimetre yağış alarak Türkiye'nin açık ara en nemli noktalarını oluşturur. Bunun temel nedeni Karadeniz'den gelen nemli hava kütlelerinin kuzeydoğu kıyılarında dağlara paralel gelen orografik yükselme ile yoğun şekilde yağışa dönüşmesidir. Bu bölgede yağış tüm yıla dengeli yayılır ve bu durum dünyanın nadir ılıman yağmur ormanı iklimlerinden birine benzer. Buna karşılık en az yağış alan yerler ise Iğdır Ovası, Tuz Gölü çevresi ve Şanlıurfa'nın güney kesimleri olup yıllık yağış iki yüz ila üç yüz seviyelerine kadar düşer. Bu alanlarda yağışın az olmasının nedeni hem denizlerden uzak iç havza yapısı hem de yağış getiren hava kütlelerinin çoğunu engelleyen dağlık kuşaklardır. Türkiye'nin en sıcak bölgeleri yaz aylarında Güneydoğu Anadolu, özellikle Cizre, Nusaybin, Silopi olur. Temmuz-Ağustos döneminde sıcaklık kırk sekiz ila kırk dokuz santigrat dereceye kadar çıkar ve Türkiye'de ölçülen resmi en yüksek sıcaklık rekoru da kırk dokuz virgül bir santigrat derece ile Şırnak Cizre'de kaydedilmiştir. Yazın yüksek sıcaklık ve düşük nem birleştiği için termal konfor açısından Türkiye'nin en zorlayıcı iklimi bu bölgededir. Buna karşılık Türkiye'nin en soğuk yerleri Doğu Anadolu yüksek platolarıdır, özellikle Ağrı, Erzurum, Kars ve Ardahan kışın eksi otuz santigrat derecenin altına sık sık iner. Dünyada Sibirya tipi soğukların görülebildiği ender karasal iklim alanlarından biridir. Erzurum'da eksi otuz yedi santigrat derece, Ardahan'da eksi kırk altı santigrat dereceye yakın değerler resmi olarak kaydedilmiştir. En hızlı rüzgarların görüldüğü alanlar genellikle Çanakkale Boğazı, Ege kıyıları, Marmara Adaları, özellikle Gökçeada Bozcaada hattı ve Doğu Akdeniz'in kıyı şeritleridir. Çanakkale Gelibolu ekseninde rüzgar hızı zaman zaman yüz ila yüz yirmi kilometre saat seviyesine çıkabilir. Ayrıca Erzurum Pasinler Ovası, topografik kanal etkisi nedeniyle sert rüzgar hızlarının görüldüğü bir başka bölgedir. Buna karşılık Türkiye'de en düşük rüzgar hızları genellikle kapalı havza niteliği taşıyan, dağlarla çevrili Iğdır Ovası, Erzincan Ovası, Karaman çevresi ve Konya Merkez Düzlüğü'nde görülür. Bu alanlar inversiyon ve durgun hava koşullarına daha yatkındır. En yüksek buharlaşma değerleri, sıcak ve kuru yaz şartları nedeniyle Güneydoğu Anadolu'da, Cizre, Birecik, Urfa, Konya Havzası ve Tuz Gölü çevresinde görülür. Yıllık buharlaşma iki bin ila iki bin beş yüz milimetreye kadar çıkar, bu, alınan yağışın neredeyse sekiz on katıdır. Bu nedenle açık su yüzeylerinin uzun süre kalması imkansızdır. Buna zıt olarak en düşük buharlaşma değerleri Doğu Karadeniz kıyıları ve Doğu Anadolu yüksek dağlık bölgelerinde görülür. Özellikle Kaçkarlar, Rize yaylaları ve Ardahan Gölü yüksek platoları yaz aylarında bile düşük buharlaşma ile dikkat çeker.